İyi günler. Ee, bir haftayı daha geride bıraktık ve geride bıraktığımız haftada en çok konuşulan konular arasında özellikle siyaset gündemini ilgilendiren konular arasında ABD ve AB ile ilişkiler, ABD'nin yaptırımları, e, AB'nin yaptırımları, AB ile Merkel e, de birlikte Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir görüşmesi oldu. Zannediyorum o geçen gün gerçekleşti bu görüşme. Yeniden bir yakınlaşma vesaire konuşulmaya başlandı. Bunları tabii daha önce kısmen ele almaya çalıştım. Ve Türkiye'nin yeniden bir AB sürecini yaşaması için çok ciddi reformlar yapması gerektiğini belirtmiştim bu yöndeki görüşümü. Bir diğer konu ise geçen hafta siyaset gündemini çok meşgul eden bu HDP'nin kapatılması meselesi ee, biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı tarafından kamuoyu önünde çok ateşli ifadelerle dile getirilen bir talep söz konusu HDP bir daha açılmamak üzere kapatılsın vesaire e, gibi şiddetli ifadelerle e, dile getirilen bir e, konu ve bu konu üzerine e, kamuoyu e, oluşturmak bakımından öyle zannediyorum. Bir hayli insan devreye girdi ve e, HDP'nin neden kapatılması gerektiği konusunda özellikle e, pek çok fikir e, tırnak içinde, fikir e, duyma şansına eriştik. E, fakat bu tabii e, bunu pek tasvip etmeyenler de oldu. Özellikle eski AKP'liler de bu tasvip etmeyenler arasındaydı benim gözlemleyebildiğim kadarıyla. Bir dönem Adalet ve Kalkınma Partisi'nde milletvekilliği yapmış ve Adalet Part ve Kalkınma Partisi'nin de maruz kaldığı bu parti kapatma konusunun artık gündeme gelmemesi gerektiğini düşünen veya öyle düşündüklerini zannettiğim insanlardan da e, bu parti kapatma e, işinin çok tasvip edilebilir bir iş olmadığı yolunda e, bazı açıklamalar duyma imkanım oldu. Ama genel olarak e, kamuoyundaki görüşlere baktığım zaman HDP'nin neden kapatılabileceği konusunda gerekçe üretmek için adeta bir yarış olduğu gözlemlemek de mümkündü. Dolayısıyla bu aslında bir bakıma tuhaf bir durum. Çünkü siyasi iktidarın bir iddiası var biliyorsunuz. Artık Türkiye yeni bir Türkiye ve eski Türkiye geride kaldı. Halbuki parti kapatma bu mantıktan bakacak olursak eski Türkiye'nin bir meselesi. Dolayısıyla eski Türkiye'nin meselesi eğer hala canlılığını koruyorsa ve böyle bir gündem oluşturabiliyorsa... ...bu yeni Türkiye iddiasının da aslında geçerliliğini sorgulamak için uygun bir sebep olabilir. Şimdi bazı konuların aslında bu HDP'nin kapatılması vesilesiyle e, genel olarak ve özel olarak HDP bağlamında e, hatırlayarak adım adım e, gidelim bu HDP'nin kapatılmasıyla ilgili e, taleplerin e, ne derece değerli talepler olduğunu anlayabilmek bakımından e, birinci soru şu genel olarak demokratik e, rejimlerde hukukun üstünlüğüne dayalı demokratik devlet düzenlerinde Siyasi parti kapatmak olur mu? Böyle bir şey mümkün müdür? Böyle bir şey e, demokratik olduğunu iddia eden bir devlet düzeninde tasvip edilebilir mi? E, bunun örnekleri olduğunu biliyoruz ve dolayısıyla e, bunun mümkün olduğunu söylememiz lazım. Ama e, mümkün olabiliyor, siyasi partiler kapatılabiliyor. Ama çok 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 istisnai durumlarda çok istisnai örnekler üzerinden bunu ancak gözlemleyebiliyoruz. Böyle bir kural olmadığı gibi, böyle bir genel yaklaşım olmadığı gibi demokrasilerde siyasi partilerin kapatılmasıyla ilgili uygulamalara da böyle her gün rastlanmıyor. Veya iki yılda bir rastlanmıyor veya beş yılda bir rastlanmıyor. Yani tarihte geride kalmış bir takım dönemlere özgü bazı parti kapatma durumları gözlemlenebiliyor. İspanya'da e, biliyoruz. E, Batasuna örneğinden. İşte Almanya'da çok eskiden 1950'lerde kapatılmış e, Nazi Partisi ve Komünist Parti örnekleri var. Bunun dışında benim fazlaca bildiğim e, parti kapatma örnekleri yok. Türkiye'de biliyorsunuz e, çok fazla sayıda e, kapatılmış siyasi parti var. E, bunların sayısı e, yani tek parti döneminde kapatılmış olanları, e, Demokrat Parti dönemini vesaire, onları bir kenara bırakırsak e, görece demokratik diyebileceğimiz çok partili siyasi hayat devam ederken e, kapatılmış olan siyasi partiler, ki bunlar e, 1961 Anayasası uyarınca Anayasa Mahkemesi tarafından e, karar verilerek kapatılmış olan siyasi partiler, bunların sayısı 25'in biraz üzerinde 26-27 zannediyorum. E, bu siyasi parti kapatmalarına baktığımız zaman e, bunların e, sayıca çok fazla e, olmasının yanında hukuka uygunlukları açısından da bir problem olduğunu görüyoruz. Özellikle 1982 Anayasası sonrasındaki parti kapatma kararlarından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önüne götürülmüş olanlar, olanlardan bir tanesi hariç diğer hepsi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı uygulamalar olarak ve onları sözleşmenin ihlali olarak tescil edilmiş vaziyette. Bu bir istisna Refah Partisi örneği. Refah Partisi'nin kapatılmasını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Hukuka aykırı bulmadı, kapatılmanın gerekçesini ve Refah Partisi ile ilgili değerlendirmesini yaparken de ilginç bir karar verdi. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin parti kapatmalarıyla ilgili verdiği kararlar arasında biraz istisnai kararlardan bir tanesi. Refah Partisinin programının ve amaçlarının Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile getirilen Temel hak ve özgürlükler düzeninin e, aksine bir düzen kurma, onunla bağdaşmayan, insan hakları ile bağdaşmayan bir düzen kurmayı amaçladığı için de kapatılabileceğini e, söyleyerek, ki bu bana sorarsanız e, sadece benim fikrim değil ama e, başka pek çok e, siyaset bilimcisinin ve anayasa ve insan hakları hukukçusunun da, kalem oynattığı bir konu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin en tartışmalı kararlarından biri ama bu durumu değiştirmiyor. E, ama genel olarak baktığımızda Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kapatma kararlarından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önüne götürülenlerden tümü Refah Partisi kararı hariç Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ihlali olarak e, değerlendirildi. Şimdi buradan HDP özeline gelirsek HDP yani Halkların Demokratik Partisi bir dizi siyasi partinin son sonuncusu, son temsilcisi belki. Yani bir Türkiye'de bir sorun var, bir, bir dizi toplumsal sorun var. Bunların en önemlerinden birinin Kürt sorunu olduğunu her zaman söylüyorum veya söylüyoruz. Bir tek ben söylemiyorum anlamında. Dolayısıyla bu sorunun içeriğinde yer alan unsurların çözümüyle ilgili talepleri dile getiren bir dizi parti 1990'lardan itibaren sürekli olarak kuruluyor, kapatılıyor. Kuruluyor, kapatılıyor. Bir çizelge yapmak istesek bir hayli parti çıkıyor bu sorunla ilgili olarak Türkiye'nin demokratik bir cumhuriyet haline gelmesini talep eden ve bu bağlamda Kürt sorununda çözümü için uğraşan ve bunun etrafında örgütlenmiş siyasi partiler. Hepten başlıyoruz yani Halkın Emek Partisi'nden başlıyoruz. DEP, HADEP, DEHAP, Demokratik Toplum Partisi diye gidiyor. Arada ÖZDEP vesaire var ve bunların hemen hemen tümü Herhalde 6-7 tane sayısı. O da çok önemli değil ama arka arkaya kurulup kapatılan e, Anayasa Mahkemesi tarafından hakkında kapatma kararı verilen partiler bunlar. E, en son Barış ve Demokrasi Partisi vardı. Fakat Barış ve Demokrasi Partisi kapatılmadı da e, kendisi e, başka bir partiye dönüşerek Demokratik Bölgeler Partisi'ne e, dönüşerek e, Halkların Demokratik Partisi ile Demokratik Bölgeler Partisi şeklinde iki parti e, oluşumu gerçekleşti. E, şimdi elimizde HDP var. Şimdi halkların Demokratik Partisinin kapatılmasını talep etmek demek bu tabloya baktığınız zaman iki şey anlamına geliyor. Bir, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesine aykırı davranmaya devam edelim. Çünkü daha önce HDP'nin temsilcisi olduğu çizgide kapatılmış olan partilerle ilgili. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılan başvuruların tümünde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir ihlal kararı verdi. Dolayısıyla aynı şey HDP için de geçerli olacak. Dolayısıyla böyle bir tavır yani biz buna devam edelim. Dolayısıyla başta söylediğimi tekrarlayayım. Hani yeni Türkiye yeni Türkiye değil aslında bu talep eğer ciddiye alınacaksa ki e, ki kamuoyunu çok meşgul ettiğine göre bir hayli ciddi taraftarı da var gibi görünüyor. E, Halkların Demokratik Partisi'nin kapatılması aslında bir eski Türkiye e, uygulaması olur. Dolayısıyla ve o eski Türkiye zaten e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi başta olmak üzere temel hak ve özgürlükleri çok fazla da takmayan veya işine geldiği zaman e, özgürlüklerden yanaymış gibi görünüp e, zaman zaman keyfi davranmaktan çekilmeyen bir Uygulamalar dizisine biliyorsunuz sahip olan bir siyasi süreçte bu aynen devam ediyor yani ben e, eski Türkiye yeni Türkiye ayrımına ve bu söyleme e, onay vermek anlamında söylemiyorum e, fakat bunu böyle söyleyenler böyle bir ayrım yapanlar açısından e, HDP'nin kapatılmasının e, ağza dahi alınmaması gerektiğini e, söylemeye çalışıyorum. E, bunun yanında HDP'nin kapatılması talebinde bulunmak. HDP'nin temsil ettiği siyasi talepler, dile getirdiği siyasi talepler, temsil ettiği kitleler, bunların dile getirdiği sorunlar en başta Kürt sorunu tabii ama HDP günümüzde Kürt sorununu da aşan ve Türkiye'nin demokratikleşmesiyle ilgili temel sorunları kucaklayan bir siyasi parti haline de geldi. Bunu da e, yatsıyamayız. Çeşitli bileşenleri var. Dolayısıyla sınıfsal e, çatışma boyutundan e, tutun da e, toplumsal cinsiyet cinsiyet yönelimi, e, buna dayalı hak talepleri, özgürlük talepleri, eee ırkçılık karşıtlığı vesaire gibi Türkiye'nin eee demokratikleşmesiyle ilgili temel sorunlarıyla e, bitişen çok ciddi talepleri olan ve bu bakımdan da oy oranını bayağı yükseltme potansiyeli olan bir siyasi partiden bahsediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 7 Haziran 2015 seçimlerinde HDP %13 civarında bir oy almıştı. Dolayısıyla bugün de %11-12 civarında son seçimlere baktığımız zaman kamuoyu yoklamaları gene o çerçevede ama her halükarda bugünkü seçmen sayısına oranlayarak kabaca bir tahmin yaparsak böyle 7-8 milyonluk bir seçmen tabanından bahsediyoruz. bunu bu partinin kapatılmasını istemek demek bu seçmen tabanının da bir anlamda kapatılması anlamına geliyor. Onu da kapatalım o zaman diyebilir miyiz? Ve bunu diyemeyeceğimize göre bu seçmen tabanının HDP ile kendisini bütünleştirmesini sağlayan toplumsal siyasal sorunlar neyse o sorunları ciddiye alıp o sorunların üzerine gitmek aslında doğru olan yoldur. Bu doğru yolu seçmeyip HDP kapatılsın diye bir söylem kurmak siyaseten bir defa demokratikleşme yolunda ilerlemeye çalıştığını söyleyen bir ülke açısından hiç de tasvip edilebilir bir yaklaşım değil açıkçası. O yüzden belki de demokrasi ve e, bununla birlikte başka söylemleri de aslında eğer parti kapatmayı istiyorsanız onu da terk ediyorsunuz demektir ki o zaman e, başka şeyler söylemek gerekir. E, bir diğer konu tabii HDP'nin kapatılmasıyla ilgili bu siyasi değerlendirme e, olarak belki e, söylenebilir. Daha önce söylediklerim. Ama bir diğer konu işin hukuki tarafı. Yani e, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na ve kanunlarına göre hala siyasi partilerin kapatılması mümkün mü? Burada ilginç bir durum var. E, o da şu. E, Anayasanın 68. maddesinin 4. fıkrasında bazı siyasi partilerle ilgili e, yasaklar var. E, ve 69. maddede de bu yasaklara aykırı davranan ve aykırı davranışların odağı haline geldiği tespit edilen siyasi partilerin e, kapatılacağından bahsediliyor e, ve Anayasa'daki bu 68. maddedeki yasakların e, uzantısı olan çok ayrıntılı başka yasaklar da siyasi partiler kanununda var ve onlar da kapatma sebebi olabiliyor. Dolayısıyla e, kapatma mümkün e, halen e, kanunlarımıza göre e, siyasi partiler kapatılabiliyor, kapatılabilir Anayasa Mahkemesi kararıyla böyle bir şey mümkün. Fakat bugün medyaskop için bu hazırlığı yaparken okuma fırsatım oldu aslında biraz erkenden. Murat Sevinç değerli anayasa hukukçusu meslektaşım Murat Sevinç çok güzel bir yazı yazmış dikende yanılmıyorsam İşin hukuki tarafını çok daha ayrıntılı olarak e, ama çok net bir biçimde ifade ediyor ve e, bazı değişiklikler yapıldı anayasalarımızda, anayasadaki ilgili maddelerde biliyorsunuz. Bu maddelerde yapılan değişikliklerle siyasi partilerin kapatılması e, hem zorlaştırıldı e, hem de e, bunların siyasi hayatımıza olan etkisi, bir anlamda minimalize edilmeye çalışıldı. Murat Sevinç'in de değerlendirmesi artık parti kapatmanın çok fazla böyle bir hükmünün reel hayat bakımından kalmaya kal, kalmadı yönünde. Yani kapatılan bir partinin yeniden kurulamayacağı gibi bir yasak var veya partinin kapatılmasına sebep olan siyasetçilere işte 5 e, yıllık yasak getirme meselesi var ama e, bu yasakların ve e, kapatılan partinin devam niteliğinde partilerin kurulamayacağı yasaklarının aşılamaz yasaklar olmadığını da bildiğimiz için e, Murat Seviç de onları işaret ediyor. Dolayısıyla bunların pek anlamlı olan bir e, yasaklar dizisi olmadığını e, göstermek e, gerekiyor. E, doğru. Ama ilginç olan taraf bu parti kapatma mekanizmasının gerekçeleriyle birlikte aslında bütünüyle hukuk sisteminin dışına atılmış olması gerekirdi bence. Hiç böyle hükümlerin devam etmesine gerek yoktu. Siyasi partilerin ırçılık yaptıkları zaman veya doğrudan şiddet eylemleriyle e, bağlantı içinde oldukları zaman kapatılmaları için e, İspanya örneğinden de bildiğimiz üzere böyle bir kanuni dayanak, anayasal dayanak olması e, aslında bence şartlı değildir. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bağlamında bu tip örgütleri zaten yasaklayabilirsiniz ve kapatabilirsiniz. Bunun mekanizmalarını kurabilirsiniz. Belki nasıl bir kapatma mekanizmasının olacağına dair bir usul e, öngörülebilirdi. E, Ama bütün bu demokratikleşme reformları sırasında örneğin siyasi partilerin sendika vakıf dernek gibi e, toplumsal örgütlerle bağ kuramayacağına dair 12 Eylül rejiminin getirdiği otoriter yasakların e, kaldırıldığını biliyoruz anayasa değişiklikleri sırasında sanırım 1995'te keza 2001-2004 ve sonrasındaki değişikliklerle işte bu parti kapatmaların zorlaştırılması vesaire. Onlar yapılırken buradaki işte devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü aleyhine faaliyet göstermek filan gibi böyle gayet geniş yorumlanabilir ve içine her şeyi sokabileceğiniz ifadelerle oluşturulmuş bir dizi yasaklar var ve o yasakların örneğin siyasi partiler kanunun bir maddesinde programında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kapatılmasını isteyen siyasi partiler hakkında kapatma talep edilebileceği söyleniyor. Bu gibi ayrıntılı yasakçı düzenlemelerin mevzuattan temizlenmesi gerekirdi. Her neyse onlar duruyor ve dolayısıyla mümkün. Peki Siyasi partilerin kapatılmasında nasıl bir usul takip ediliyor? Ee, Murat Sevinc'in yaz, değindim yazısında da dile getirilen bir husus bu. Ee, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tek yetkili. Dolayısıyla Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı e, harekete geçecek, bir iddianame hazırlayacak ve bir siyasi partinin kapatılmasını Anayasa Mahkemesi'nden talep edecek. Anayasa Mahkemesi de bu konuda bir yargılama yapıp sonunda partinin kapatılması talebini ya kabul edecek ya da reddedecek. Şimdi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığından başka hiç kimse Türkiye'de bir siyasi partinin kapatılmasını isteyemez. Dolayısıyla Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığının bu konuda harekete geçmesi lazım. Peki Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı nasıl harekete geçer? Siyasi partiler kanununa göre kendiliğinden yani resen harekete geçebilir veya Bakanlar Kurulu yahut Adalet Bakanı tarafından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçirilebilir. Ondan böyle bir kapatma davası açması talep edilebilir. Bakanlar Kurulu artık kalmadığı için Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda talepte bulunacak demektir. Bu kanunu da değiştirmeyi unutmuşlar galiba. Bakanlar Kurulu ibaresi kalıyor. Kalmış burada. Dolayısıyla bunun yerine Cumhurbaşkanı'nın veya işte Adalet Bakanı'nın harekete geçmesi lazım. Veya ilginç bir şey kanuna göre bir siyasi parti işte son genel seçimlere katılmış olan bir siyasi parti de herhangi bir siyasi parti bu işte bir şartı var son seçimlere katılmış olmak gibi. <laughs> bu siyasi parti de herhangi bir siyasi parti de bir siyasi partinin kapatılmasını isteyebilir. Şimdi burada ilginç e, bu son şey e, yani Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı da bir siyasi parti de müracaat ederek başka bir siyasi partinin kapatılmasını isteyebilir. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi liderliği lider kadrosu oradan gelen sesler bağlamında eğer halkların demokrasi partisini, halkların demokratik partisini kapatmayı istiyorlarsa, onun kapatılmasını istiyorlarsa bunun için ellerinde bir imkan var. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'na müracaat etmeleri gerekiyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı resen belki harekete geçmek için bazı hazırlıklar yapıyordur veya yapmıyordur. Biz onu bilemeyiz. Ama Milliyetçi Hareket Partisi gerçekten bunu istiyorsa o zaman Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'na böyle bir müracaatta bulunabilir. Bu müracaatı yapmadan e, Milliyetçi Hareket Partisi kapatılsın pardon Halkların Demokratik Partisi kapatılsın şeklinde bir söylemle kamuoyunda böyle bir hava yaratmak bir siyasi beklentinin bununla bitişmiş olduğunu bize düşündürtüyor. Ne gibi bir siyasi beklenti olabilir onu da bilemiyorum. Veya bu bir siyasi şov gibi görünüyor. Dolayısıyla Acaba Halkların Demokrasi Partisi'nin kapatılması talebiyle ortaya çıkan bu atmosferi yaratan e, siyasi kadronun e, gerçekten ciddi anlamda bunu isteyip istemediği ancak yargıdan Cumhuriyet Başsavcılığı'na bu yönde bir müracaatı olması halinde anlaşılabilir. Bunu da görmek için e, önümüzde çok fazla bir zaman yok. Yani sürekli olarak HDP kapatılsın demek... E, bir şey ifade etmiyor. Kapatılması için sizin de hukuken e, yapabileceğiniz bir iş var. Bunu yapabilirsiniz, yapmalısınız. Yapmıyorsanız o zaman e, HDP kapatılsın diye bu söylemi neden e, kamuoyu önünde sürekli olarak kuruyor ve tekrarlıyorsunuz? Bu soru tabii benim gibi pek çok vatandaşın da zihninde cevapsız kalan bir soru. Hepinize iyi günler.